Cemaziyel Evvel ayının ikinci haftasındayız. Bu hafta da yine Asr-ı Saadet'e baktığımızda belli başlı olayları görüyoruz. Bir e, değişmeyen ve çok uzun zaman alan e, gündem var. Bunların e, özellikle iki tanesi e, öne çıkıyor. Bunlardan bir tanesi yedinci yıl, sekizinci yıl ve dokuzuncu yıl Risaletin gelişinden sonra e, Mekke yıllarını kastediyoruz. Boykot var, sürgün var, Şibi Ebi Talip günler var. Beni Haşim'le Beni Muttalip bu süreci yaşıyor. Ee, diğer taraftan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicret ve sonrasında başladığı e, mabet inşaatı devam ediyor. E, bu arada e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etraftaki tehlikeleri bertaraf etmeye matuf Zeyd ibn Harise'yi İs tarafına göndermesi var yine bu ayın içerisinde altıncı yıl. Bu haftanın içerisinde bir de Sasani hükümdarının Hüsrev Perviz'in öldürülme haberi geliyor ki bunu da yaban atmamak gerekiyor. Çünkü o dönemde iki kutuplu bir coğrafyadan bahsediyoruz. Dünya itibariyle dünyanın dümeninde Bizans'la Sasani'nin olduğu bir zaman dilimi yaşanıyor. Hatta öyle ki bunlar iki büyük devlet neredeyse her yıl savaşırlar. Sınır her defasında bir tarafa doğru esner, diğer tarafa doğru gelir. Böyle bir süreç yaşanırken Sasaniler adına böyle bir haber geliyor. Diğer taraftan bizim için belki bu hafta biraz daha üzerinde durmamız gereken Mute meselesi var ki önceki haftadan da biz bunu hatırlatmıştık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisinin içinde bulunmadığı bir birliği Mute tarafına yönlendirdiği bir zaman dilimi. Olayın aslında hazırlayıcı sebebi açısından baktığımızda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Haris İbni Umeyr'i e, Busra valisine e, İslam'ı tebliğ adına elçi olarak gönderiyor. E, bu aslında belki e, ayrı bir programın konusu olarak ele alınması gereken bir konu. Çünkü şöyle bir realite var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam özellikle e, Hudeybiye sonrasında e, dünyada böyle ulaşabileceği e, insanlara hükmeden e, bir kabilenin reisi yahut da bir devletin başkanı kim varsa e, herkese mektup gönderiyor, elçi gönderiyor ve onları İslam'dan haberdar ediyor, İslam'a davet ediyor. E, bu çok genel bir hadise. E, hatta hani biz Bizans'a gönderdiği mektubu biliyoruz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hirak'la gönderdiği, hatta belki bu olaydan bir yıldan biraz fazla zaman oldu göndereli. Hirakl'ın o sırada Kudüs'te oluşunu, değerlendirerek Şam valisinin üzerinden Hirak'la mektup göndermişti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Dihyetül Kelbi'yi göndermişti orada malum. Hirakl'ın başlangıçta Efendimizin mektubuna cevabı sevap vererek böyle e, müsbet bir duruşu söz konusuydu ama tabanının kaynadığını görünce onları bir kiliseye kapatıp bunu ilan etmişti hatırlanacağı üzere. Ee, orada insanların tepkisine e, karşılık e, kapıları kapattırmıştı zaten. İnsanlar dışarıya çıkıp onu terk etme temayülü gösterince e, geriye dönün dedi ve sizi imtihan etmek için ben böyle bir şey yaptım. Fakat orada bize şöyle bir şey anlatacak Hazreti Dihyetül Kelbi. Akşam diyecek beni çağırdı e, ve beraber bir büyük salona geçtik. E, salonda resimler vardı ve bana sordu, bunlardan hangisi senin sahibin? E, baktım diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada duruyordu. E, sonra e, beni başka daha küçük bir salona aldı ve orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sağında Ebu Bekir, solunda da Ömer vardı. Fotoğraf olarak, resim olarak yapılmış şekliyle. E, bu muhtemelen e, önceki kitaplarda anlatılan e, tariflerden hareketle Tevrat ve İncil'in etrafındaki edebiyatın belki bir sonucu olarak e, o dönemde yapılmış resimler ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceği, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğacağı yer, hicret edeceği mekan ve aynı zamanda onun özellikleriyle ilgili ki bugün Kur'an-ı Kerim'e de baktığımızda Hazreti Musa'ya Tur Dağı'nda Cenab-ı Hakk'ın bir ayrı bilgi de verdiğini biz Kur'an ayetlerinden de anlıyoruz. Özellikle e, Mekke ile irtibatlı olan iki coğrafyada bununla ilgili çok bilgi konuşulduğu için muhtemelen e, Hirakl'ın o gün bulunduğu yerde o coğrafyalardan birisinin e, alanı içerisinde bulunuyor. Bilad-i Şam deniyor dönem itibariyle o bölgeye. Şam bölgesiyle Yemen bölgesinde bir hayli e, konu var Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili. Daha doğrusu ahir zaman peygamberiyle ilgili. Muhtemelen bu bilgilerden hareketle çizilmiş resimler olarak e, anlamak belki daha makul olabilir. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın burada antiparantez bir şey daha söyleyeyim. Bugüne kadar belki çok konuşulmayan bir bilgi. E, Muhammed Hamidullah Hoca e, bunu gün yüzüne çıkarmış. E, Hindistan asıllı bir alim biliyorsunuz. Hayatını siyere adamış bir insan. E, Amerika'da Jacksonville'de e, mezarı. E, bu zat şöyle bir e, yoldan harekete çıkıyor. Yani az önce ifade etmeye çalıştığımız Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o dönem itibariyle e, irili ufaklı nerede böyle bir organizasyon varsa, yani mahalle muhtarı bile diyebileceğimiz e, çaptaki bir insana, kabilenin reisine bile mektup gönderiyor. Aynı zamanda irili ufaklı bütün devletlere mektup gönderiyor. İran'a devlet, e, Sasanilere mektup gönderiyor, ne bileyim Mısır'a mektup gönderiyor, e, Bizans'a mektup gönderiyor, oraya mektup gönderiyor, buraya mektup gönderiyor. Fakat Aynı dönemde Çin diye bir realite var. Dünyanın bir tarafında kadim bir medeniyet buraya göndermemiş olamaz. Çıkış noktası burası Muhammed Hamidullah Hoca'nın ve Çin'de birilerini buluyor, onları ikna ediyor, yönlendiriyor ve Çin'in arşivlerinde iz aramaya başlıyor ve aradığı izi de bir yerde buluyor. Ee, orada muhtemelen o gün itibariyle Çin kralının yanındaki ya özel kalemi yahut da vakanüvist hüviyetindeki birisinin anlatımı olarak karşımıza çıkıyor Çin kayıtlarında. Ee, diyor ki Muhammed adında birisi, peygamber olduğunu iddia eden birisi elçi gönderdi. Hediyeler ve mektupla elçisi geldi. Ee, kral onu iyi karşıladı ve sonrasında hediye ve mektuplarla geriye gönderdi. Sa'd adında birisinden bahsediyor. E, realitede şöyle işin bir tarafında Hazreti Sa'd Medine'ye döndüğünde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ruhunun ufkuna yürümüş Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh halife e, ve e, kralın gönderdiği mektup ve hediyeleri Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a takdim ediyor. Sonrasında yeniden e, Çin'e gidiyor ve ahir ömrünü orada geçiriyor ve orada vefat ediyor. Hatta bugün de mezarı Çin'de bilinen bir yer olarak bilen insanların ziyaret ettiği bir ziyaret, ziyaretgah olarak görülüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o gün itibariyle, o günün şartlarında, o günün imkanlarının çok üstesinde bir gayretle dünyanın ulaşılabilecek her yerine mesajını nasıl ulaştırdığının aslında güzel bir örneği. İşte bu örneklerden bir tanesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Haris'i, Haris İbni Umeyr'i e, Busra valisine, ki Busra biliyorsunuz daha önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın on iki yaşındayken amcasıyla Ebu Talip'le beraber ticaret maksadıyla geldiği e, ve orada e, aynı zamanda e, Rahip Bahira'nın ikazlarıyla geriye döndüğü yerdi ve oranın valisine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mektup gönderiyor. Fakat e, bu e, elçi Hazreti Haris Şurahbil denilen adamın bölgesinden geçerken Belka'da e, şehit ediliyor. Önce e, yakalanıyor, hapsediliyor, bağlanıyor ve sonrasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elçisi olduğu anlaşılınca bu sefer e, hıncından, kin nefretinden e, Hazreti Haris'i orada şehit ediyor. Aslında o güne kadarki tahammül, ki dünyada genellikle böyledir, elçiler dokunulmazdır. Elçiler bir mesajı ulaştıran insanlardır. Esas itibariyle ülkelerin yahut da böyle kabilelerin diyelim o gün itibariyle hasım olarak gördükleri yer o elçinin arkasında onu temsil eden insanlardır. Fakat burada elçiye zeval olmaz hani sözü de edebiyatımızda çok bilinen bir hadise. Fakat bu şahıs Şurahbil böyle bir icraatı söz konusu oluyor. Bu icraatının arkasındaki mantaliteye baktığımızda şunu görüyoruz.
Ee, özellikle bu Gassanlılar, e, onların e, valisi o dönem itibariyle Hristiyan Araplar bunlar. Ee, ve bölgede e, gelişen bir İslam'dan aşırı derecede rahatsızlar ve e, Bizans'ın özellikle bir buçuk iki yıl önce kısmen de olsa böyle müsbet bir sinyal vermesi karşısında bundan da tedirgin olmuşlar ve Bizans'ı bir şekilde yalan haber, yalan yanlış haberlerle İslam'a karşı kışkırtmaya çalışıyorlar ve o bölgede düşmanlık adına sürekli bir faaliyet içerisindeler. Hatta bu Gassanlıların bir tarafta baktığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Necaşi arasındaki münasebetler söz konusu olduğunda Habeşistan'la Mekke'nin sonrasında da Medine'nin arasındaki iyi ilişkileri bozan insanların da bunlar olduğunu görüyoruz. Yani gidişat itibariyle bilhassa belki Necaşi'nin vefatından sonra iç karışıklıkların baş gösterdiği Habeşistan'da e, algının İslam'a karşı e, çok farklı bir zemine doğru evrilmesinin arkasında da bu insanların olduğunu görüyoruz. Yani açıkça anlaşılan şu ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elçisinin kendi coğrafyalarından geçerek Bizans'ın üzerinde etkinlik kurmaya başlamasından rahatsızlıklarını ifade sadedinde tepkisel olarak ortaya koydukları bir hadise gibi duruyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun haberini aldığında ashabıyla istişare ediyor ve bunun yapılanın yapan insanların yanına kar kalmaması adına bir ordu hazırlıyor. üç bin kişilik bir ordu ve ilk defa belki Hendek'ten sonra bu kadar büyük bir ordu meydana getiriliyor. Başına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hep bir Resulullah olarak bilinen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tabiri caizse göz bebeği, sevgilisi olarak ifade edilen başından beri yanındaki bir insan Zeyd ibn Harise'yi kumandan tayin ediyor. Aslında burada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine e, toplumda var olan bir realiteyi, bir problemi çözmeye matuf. Hani daha önceki programlardan birisinde belki bahsetmiştik, zihinlerdeki putları kırmak daha zor diye. Bu putlardan bir tanesini e, yıkmaya matuf, e, toplumda e, bunu kaldırıp yerine e, İslami değerleri yerleştirmeye matuf bir muamelesine görüyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kölelik menşeli bir insan, kölelikten gelen bir insan ki Mekkeliler onlarla beraber aynı atmosferi paylaşmazlardı, tepeden bakarlardı. E, müthiş bir kat sistemi vardı orada. E, dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları zaten fiili olarak, sözlü olarak daha doğrusu önce e, Arap'ın Acemi, Acem'in Arap'a üstünlüğü yoktur derken, insanlar tarağın dişleri gibi eşittir derken bunları e, tadile matuf çok hamleler yapmıştı ama bir de Böyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın fiili olarak ortaya koyduğu benzeri duruşlar söz konusu ki ilk defa Bizans'la hesaplaşma adına yola çıkılırken, ki arkasında Bizans'ın olma ihtimali de var ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam az sonra belki bunları ifade etmeye çalışacağız. Bunu hissetmiş olmalı ki gidişatı bütün safa safa net bir şekilde ashabın önüne koyacak. Bizans'ın da olaya dahil olma ihtimalinin olduğu böyle bir yerde bir orduyu o bölgeye gönderirken başına kölelikten gelen bir insanı kumandan olarak tayin ediyor. Belki bunu kabul etmekte zorlanan, yüzüne ekşiten insanlar var. Fakat arkasında duruyor. Bu defalarca olacak. Ayşe validemizin sözünü bir kez daha hatırlatalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, Hazreti Zeyd'in içine bulunduğu hangi birliği nereye gönderiyorsa mutlaka amir olarak onu tayin ederdi. O birliğin başkanı, o birliğin kaptanı olurdu. Şayet diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra yaşıyor olsaydı belki kendisinden sonraki halife olarak da onu tayin ederdi diyor Ayşe validemiz radıyallahu anh'a. Zeyd ibn Harise'yi kumandan tayin ediyor. Fakat bununla kalmıyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam ve şayet diyor Zeyd şehit olursa Cafer İbni Ebi Talib alsın sancağı. İkinci onun yokluğunda o şehit olursa ikinci komutan Hazreti Cafer olacak. Hazreti Cafer kimdi? Hazreti Ali'nin ağabeyiydi. Habeşistan'a hicret etmişti. Daha yeni dönmüştü. Tam bir yıl oldu döneli. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hayber, Hayber'deyken dönmüşlerdi. Bir yıl sonra da işte bu olayla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o bölgeye giden ordunun içerisinde ikinci komutan olarak onu gönderdi. Sonra da Abdullah İbni Ravaha, o da şehit olursa Abdullah İbni Ravaha sancağı alsın dedi. Aslında bu riskin büyük olduğu yerde tedbir anlamında, esbab-ı tevessül anlamında çok şey ifade eden bir hamledir. Bunu zannediyorum erbabı daha iyi bilir ki dünya savaşlarına bu zaviyeden baktığımızda komutanın öldürüldüğü yerde ordunun dağıldığı hadise hiç de az değildir. Daha yakın dönemde Rus-Alman savaşlarında benzeri hadiselerin yaşandığını unutmamak lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir dağınıklık yaşanmaması adına daha baştan kademede kimlerin olacağını netleştirmiş ki öyle bir dağınıklık söz konusu olmuyor, olmayacak da zaten. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hamlesi daha var ki her zeminde oluyordu bu. Savaş hukukunu orada yine onlara hatırlatıyor. Sakın kimseye gadretmeyin, zulmetmeyin. Kadınlara, çocuklara kılıç kaldırmayın, yaşlılara dokunmayın, mabetteki, kilisedeki insanlara ilişmeyin. Biz yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, hatta burada şu detaylar da var. Hurma bahçelerine zarar vermeyin, ağaçları kesmeyin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatı içerisinde e, Mute'ye giden ordu e, Evlerle ilgili de var aslında. Evleri de tahrip etmeyin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, talimatı içerisinde görüyoruz. Ve gidiliyor. Yolda giderken aslında bir haber alınıyor e, ve ikilem içinde kalıyor sahabi. E, aldıkları haber e, endişe edildiği gibi Bizans olaya dahil olmuş. E, Şurahbil Bizans'ı tetiklemiş. Belki de bu hamleyi Bizans'a karşı bir hamle olarak diğer tarafa yansıtmış. Ve Bizans e, en iyimser rakamla yüz bin iki yüz bin arası bir orduyla geliyor. E, bu haber söz konusu olduğunda ashab-ı kiram orada istişare ediyorlar. Bir kısmı geriye dönüp yani daha güçlü bir orduyla gitmeyi e, konuşuyor. Bir kısmı Resulullah zaten olayı görmüş olmalı ki işte Hazreti Zeyd şehit olursa, Hazreti Cafer o şehit olursa Abdullah, Abdurrahman İbni Abdullah İbni Ravaha dedi. Aslında zaten olayı görerek bizi yönlendirdi. Gidelim, şehadet de Allah'ın lütfudur bu istikamette. Bir kısmı Efendimiz'e haber verelim, ne diyorsa onu yapalım şeklinde ama çoğunluk itibariyle gidelim şeklinde bir kanaat oluyor ve Mute'de bir savaş başlıyor. Ee, ve bu savaş e, yani hazırlıklarıyla, dönüşüyle beraber belki bir haftayı alan bir savaş ama esas itibariyle iki güne sığıştırılmış bir görüntü görüyoruz ki gerçekten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifade ettiği gibi Hazreti Zeyd şehit olacak, sonra Hazreti Cafer şehit olacak, Hazreti Abdullah İbni Ravaha da şehit olacak ve bu sırada e, sancak e, sahabiden birisi tarafından Halid bin Velid'e getirilecek. Ve o günden itibaren Halid bin Velid e, Allah'ın kılıçlarından bir kılıç olarak karşımıza çıkacak ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu Medine'de aynen bir ekranda e, görür gibi seyrediyor ve ashabına e, bildiriyor. Diyor işte Zeyd şehit oldu, sancağı Cafer aldı, o şehit oldu, sancağı Abdullah İbni Ravaha aldı, o şehit oldu, sancak Allah'ın kılıçlarından e, birisine e, geçti. Halid bin Velid ile ilgili o gün işte e, askeri dehasını icra edebileceği e, ilk yer olarak görüyoruz. E, elinde dokuz tane kılıç kırılıyor. Dokuzuncu kılıçla zaferi kazanıyor. Aslında realiteye baktığımızda şöyle bir hadise var. Karşı taraf yüz bin kişi bile olsa en az rakam olarak ifade edilen yürüse üç bin ordunun üzerine herhalde orada önünde durulamaz. O günün şartları itibariyle ne tank var, ne tüfek var, ne, ne bileyim uçak var, şu var, bu var. O gün itibariyle ruberu böyle kılıçla savaşılan, mızrakla, okla belki uzaktan müdafaa yapılabilen bir zeminden bahsediyoruz. Fakat buna rağmen E, ikinci gün manevralarıyla Halid bin Velid e, o e, deniz gibi Bizans ordusunun gözünü korkutuyor ve geriye e, sadece, bu da çok üzerinde durulması gereken bir şey, on iki şehitle geriye dönüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ordunun geriye dönüş haberini aldığında Medine'ye harekete geçirdi ve arkadaşlarını, ashab-ı kiramı, Mute'den geriye dönenleri karşılamak için çoluk çocuk herkesle beraber yola döküldü ve onları karşıladı. Bu sırada Peygamber Efendimizin de kulağına geldi. Sahabenin arasında şöyle bir konuşma söz konusu olmuştu. Halid bin Velid'i kastederek Ee, savaş kaçkınları şeklinde bir tanımlama yapıyordu bazı insanlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hemen buna müdahil oldu ve onların savaş kaçkını değil, bilakis e, kerrarun olarak yeniden belki bilenerek, yeniden güçlenerek, arkadan daha böyle büyük destekler alarak varlıklarını devam ettirecek bir ordu olduğunu ifade etti ki Kur'an-ı Kerim'deki bir ayet-i kerime aslında bunu e, çok net anlatır. Bu arada Yala İbni Ümeyye e, aslında Medine'ye gelmiş ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e, Mute ile ilgili bilgi vermek istemişti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam istersen dedi ben sana anlatayım Mute'yi. E, ve e, Hazreti Yala da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a itimadı sonsuz bir insandı. Anlat ya Resulallah, senden dinlemek isterim dedi ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mute'yi bütün safahatıyla anlatmaya başladı ve hayranlığını dile getiren, şaşkınlığını ifade eden Hazreti Yala aynen yani ne bir eksik ne bir fazlası böyleydi ya Resulallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunun üzerine Cenab-ı Hak dedi benim için e, önümdeki mesafeleri kaldırdı. Adeta böyle ben önümde bir ekranda seyrediyor gibi Mute'yi seyrettim e, ve bütün safahatı e, gördüğünü ifade etti. Ve e, az önce de ifade ettiğimiz gibi o safahatı zaten ashabına da anlatmıştı. Dolayısıyla Mute böyle Bizans'la o bölgeyle ilgili, o bölgede varlık göstermeyle ilgili aslında çok önemli bir krediyle geriye dönüş oldu ki Halid bin Velid geriye dönerken o bölgede problem çıkaran birkaç tane problem unsurunun da problem olmaktan çıkarılmasına vesile olacak ve öyle dönecek inşallah. Biz önümüzdeki programda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaraları sarmaya matuf Mute sonrasında attığı bir, bir iki adımı da inşallah burada paylaşmaya çalışırız. Bu haftayı bununla kapatmış olalım.
Türkiye'nin manevi önderlerinden Fethullah Gülen'in yakın dava arkadaşı merhum Mehmet Ali Şengül Hoca'nın eşsiz hatıraları artık bir kitapta toplandı. Bu kitap sadece bir biyografi değil, aynı zamanda bir dönemin, bir mücadelenin ve insanlık için adanmış bir ömrün hikayesini anlatıyor. Mehmet Ali Şengül hayatı boyunca ilim ve irfanın peşinde koştu, İnsanlığa hizmet etmeyi kendine görev bildi, yaşatmak için yaşadı. Onun hatıralarında umut, sevgi, fedakarlık, sabır ve şükür dolu anlar bulacaksınız. Hatıralar Işığında Hayatım kitabını okuyunca hem tarihe tanıklık edecek hem de manevi bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu eşsiz eseri kaçırmayın.